İyi günler. Hedef Dedektör kırk üç yıllık firma olup İstanbul Karaköy'de yerimiz. Size Spay X otuzu takdim edeceğiz. Altın, gümüş, boşluk, su. beş metre, on metre, on beş metre, yirmi metreye kadar derinlikte. dokuz volt pille çalışmakta. Bakın arkasında basit. Antenlerimiz bu şekilde takıyoruz. Türkçe kullanma kılavuz var. iki yıl garanti belgesi var. Mineralden etkilenmesin diye anteni var. Elçiğini de takalım. Montajı bu şekilde. Ön tarafta da çeyrek altın, cumhuriyet altın takıp maşayla testinizi yapabilirsiniz. Onu da arayabilirsiniz. Bu o işe yarıyor. Aynı zamanda su da arayabiliyorsunuz bununla. elli metreye kadar. Antenlerden de ala, ölçüsünü alabiliyorsunuz. Mineralden etkilenmesin diye anteni var. üç tane anteni var. Bunları antenleri uzun mesafede açabiliyorsunuz bu şekilde. Gidebiliyor. Şimdi açmaya gerek yok. Kısa mesafe. Bunları uzak mesafede açarsınız. Cihazımızı açalım. Altını alalım. Evet, altınızı aldık. Dedim çantası var, garanti belgesi var, Türkçe kataloğu var. Bu şekilde gönderiyoruz. Posta ödemeli. Siz açıp bakıyorsunuz. O şekilde alıyorsunuz. Şimdi test, size bir test amaçlı gösterelim. Bunu elinizi böyle düz tutuyorsunuz. Spay X otuz. Spay X otuz cihaz. Güzel. Manuel ledli. Taramasını yapar. Sağ tarafa gösterdi. Bu şekilde gidiyoruz. Test amaçlı size gösteriyoruz. Çalışmasını sahaya çıktık. Sahada anlatımını yapalım diye. Buraya geliyoruz. Tekrar bir çalışmasını yapıyoruz. Sağında mı solunda mı diye. Sağa gösterdi. Sağa doğru gidiyoruz. Bakın minimal etkilenmesi diye antenler var. Anteni etkilenmiyor. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında bu şekilde dönüyor. Biz bunu test amaçlı olarak gösteriyoruz. Aynı şekilde gümüşü alıyoruz. Gümüş beş metrede böyle ters istikamette tutuyoruz.
Ta-, dönüyor, taramasını yapar. Üstüne geldiği zaman da gümüşleri aynı şekilde dönmesini sağlar. Bu test amaçlı yaptık çalışmasını. Spay X otuz beş, on, on beş, yirmi metre diye gidiyor. Altın, altın, gümüş, boşluk, su diye. Komütörlü budur. Çevirebiliyorsunuz bunları bu şekilde. Üç tane anteni vardır. Uzak mesafe tarar. Mineralden etkilenmesin diye antenleri vardır. Şu, bunlar vidalıdır. Sökülebiliyor. Bu da sökülebiliyor. Antenleri de sökebiliyoruz. Bunları da gösterelim. Bunları Afrika ülkesinden tut, Hindistan'a, ondan sonra Asya ülkelerine e, posta ödemeli, pardon posta ile gönderebiliyoruz. Yurt içinde de posta ödemeli gönderiyoruz. Şu şekilde çanta içine koyup gönderiyorsunuz. Türkçe kataloğu da var. Hedef dedektör bünyesinde bunları alabiliyorsunuz rahatlıkla. iki yıl servis garantisi vardır. E, güzel bir alan taramadır. Hedef dedektör iyi günler diler.